Bir taraftan Hüdapar'ı var, bir taraftan cemaatler var. Şimdi biz cemaatleri düşünmeyelim diyoruz ama ülkeyi yöneten hükümet bizzat bunları alıyor. Devlet kadrolarına, devletin bir yanına payanda yapıyor ve hiç de ders almıyor. E bunu aynı şekilde FETÖ'de yaşandı. O zaman herkes söyledi. Arkadaş cemaatleri devlet içine karıştırma, devlet içine karıştırma, dini devletin içine çok karıştırma. Devlet ayrı bir konu, din ayrı bir konu, yapma etme dedi. Diyen herkese siz din düşmanısınız. Siz işte cemaate değil dine karşı olduğunuz için aynı şeyleri söyler. Bugün yine aynı şeyi yapıyorlar. İsmailağa Cemaati'nden kimi açıklamalar var. Rami Bey, bunu bak A K P konuşmuyor ama İsmailağa Cemaati'nden kalkıp A K P'nin grup başkan vekiline ayar vermeye kalktılar. İşte böyledir. Siz cemaatlere gereğinden fazla, özellikle devlet erki gibi güç verirseniz iki gün sonra size kafa tutarlar. Ve ondan sonra kalktılar kendi grup başkan vekillerine e, kafa tutmaya başladılar.
Evet.
E, e, A K P ders almıyor, yine cemaatlerle. İşte bakan yine o yönde açıklama yapıyor. Bu açıklamanın kaynağı ne? Yine İsmailağa Cemaati'nin de aynı şekilde açıklamaları var. Menzilde de öyle. Bu cemaatler zaten böyle. Yani kadını sosyal hayatta istemezler, toplum hayatında istemezler. İsmailağa Cemaati'nin ölen eski liderinin sözü var işte. Kız çocuklarını zinhar okutmayın diyor.
Evet.
Cenazeme kız çocukları gelmesin diyor.